İyi günler, hayırlı akşamlar. Ben Niyazi Dumlu, namı diğer Lokmacı Baba. Evet, neredeyiz? An itibariyle yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş İstanbul Güngören Fetih Camii'nin önündeyiz efendim. Evet, Ramazan'ın son günü. Teravih yerine ne oldu torun? Yatsı namazı. Evet, bugün Ramazan'ın son lokması yatsı namazında dağıtacağız efendim. Evet, cami cemaatine ve çok hareketli bir cadde. Hareketli bir cami cadde efendim. Tüm için var şöyle. Evet, Sayın Kerem Can Beyefendi, merhum Ramazan Can Beyefendi için lokma hayratı, ruhuna Fatiha. Rahmetli dedesi için bugün lokma hayrında bulunacak efendim. Bizi vesile kıldı efendim. Evet. Tüm insanları, cami cemaatini yatsı namazından sonra lokma yemeye bekliyoruz efendim. Evet, bu videoyu seyreden tüm insanlara hayırlı Ramazanlar diyoruz. Ramazan'ın son gününe geldi. Yarın nasip olursa bayram. Tüm insanların, tüm İslam aleminin Ramazan bayramı kutlu olsun diyorum. Sevgi ve selamlar gönderiyorum efendim. Başka güzelliklerde buluşmak üzere ve biraz sonraki hayratta görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.